Yani hiçbiriniz pilotaj eğitimi almadınız, önden eğitimli olmanız da istenmiyor. Ondan sonra çok ağır teknik soruları cevaplamanız isteniyor. Bu böyle daha iyi olacak bence. Psikolog bacağının oradan koparılıp bağımsız bir bacak olmaktan çıkartılıp gruba entegre, yani kurulda zaten vardı da kurula iyice entegre edilmesi ağırlığının arttırılmasını beraberinde getirecek. E, İ K'nın ağırlığı yüzdesiyle birlikte psikoloğun yüzdesinde bir genişleme olacak. E, dolayısıyla da öyle ya da böyle teknik soruların ve kaptanların yüzdesi de biraz daralma olacak yani. Biraz daha sonuçta eğitilebilir olmanız açısından değerlendirileceksiniz. İ K açısından değerlendireceksiniz. Psikolojik açıdan değerlendirileceksiniz. Hepsi bir araya geldiğinde de zaten tam bir C R M performansı verebiliyor musunuz? Kurul performansı verebiliyor musunuz? Ona bakacaklar yani. Atla deve değil. Bence daha iyi oldu böyle.